Selam arkadaşlar, ben Alper, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun bir süre video atmadım, bir hafta falan. Yeniden başladım. İki tane stok videom vardı, onları attım gerçi dün. Evveli gün, dün attım pardon. Evet, yine başladım. Nasipse bugün çekiyorum, yarın yayınlanacak. Yani cumartesi günü yayınlanacak. Siz cumartesi günü izleyeceksiniz bunu. Gece 12'de yayınlanır. Burayı ele geçirmiştim ben. Vatandaşları halledip. Geçen boss'u çok kolay öldürdük. Hadi gene bir boss devirelim ya. Bir tane vardı ya şurada bir yerde camış. Bu 5 level, şu 8 leveldi galiba. Nerede, niye göstermiyor? Heh, 8 level. 4 leveli yok etmiş. 3 leveli mi vurduk? 3 leveli öldürmüştük. Bakalım 5 leveli halledebilecek mi? Nereden gitsem acaba? Buradan gideyim ya. O şurada füze rampası var. Rastgele arada bir gelip büyük bir uçak bırakıyor bu füze rampalarını. Bizim bunları yok etmemiz gerekiyor da zor ya. Kolay değil. Gittikçe de zorlaşıyor zaten. Bakalım. İki tane silahımız kaldı. İki tane şeyi bulamadım ben daha. Belki daha fazlası var. Bir de özel gücümüz mü yok bir tane de? Arklarda bulmamız lazım. Ben biraz dolaşmıştım ama pek açılan bir yer olmadı. Daha soru işareti olan yerler var gerçi. Ne oluyor lan gene, patlıyor merkez, çatlıyor herkes. Savaş çıktı şurada. Kan gövdeyi götürüyor. Götürsün bize ne. Bizi ırgalamaz. Irgalamaz İngilizcenin köylücesi. Neyse, daha yolumuz çok. Ben buraları tırpanlarım. Hop, ne bu? Balon. Balon, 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 balon. İn aşağı, in aşağı, in aşağı, in aşağı, in aşağı. Çok, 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 çok. Balon buldum arkadaşlar. Zaten oraya da yaklaştım. İnsene çocuğum. Bir saatte inmiyorsun, beni deli ediyorsun. Evet, sandığımı bırak. İçinden bazen yaratık da çıkıyor, maskeli maskeli. O yüzden uzaktan vuracağım bir. Heh, çıkmadı, tamam, topla. Bir sürü şey verdi vallaha. Yaşasın. Bir tane de orada var ama. Uzak ya. Ne dedin? Dur onu da alalım. Biner misin? Zahmet oldu. Sağ ol. Eyvallah. Yürür müsün artık? Gider misin çocuğum? Gitmiyor ya. Sen nesin? Satıcı. Sen nasıl bir yaratıksın ya? Öldürdüm vallahi da. Bunlar da bana saldırmasa bari. Nereye düştü o? Tam da tepeye düştü. Sen niye öldün? Ayakta niye duruyorsun? Öldün ama sen. Çocuklar. Bir git ya. Zararsız hayvanı öldürdüm. O zaman ben de hayvanım. Tamam, topladık, güzel. Gidelim uzaylımıza.
Aracımı kaybettim diyordum, buldum. Dur, neyse aracı da oraya götüreyim ya. Niye buralara kadar koşturayım ki? Laz mıyım ben? Evet lazım. Dönsene çocuğum, çok geç dönüyor ya. Buradan mı giriliyor? Hop çüş, tamam buradan giriliyor. Giriş belli.
Damn crusher nest.
Nereden çıkılıyor acaba? Biliyorsunuz geçen sefer başka bir yerden çıkmıştı. Şuradan çıkıyor olabilir. Sanki şurada düğmeli bir kapı var. Yokmuş. Evet geldik camış avına. Şurada bir soru işareti var. İnşallah arktır. Amin. Ark bulamıyoruz ne zamandan beri. Topla topla. Ahahaha. İnsan mı acaba? Bilemedim şimdi. Evet. 3 tane it var görünürde. Pampalı'yı çıkar. Pampalı 3'te değil mi ya? Alper ya. Şurada dur. Heh. Yakın abi bunlar ya. Adam yiyorlar şurada. Aha bak. Anam bunlara bu işe yaramadı. O da patladı. Bu işini gördü mü? Heh. Korktum mu derseniz doldurdum şu anda. Bir kat yükseldim böyle. Bir 10 santim kadar yükseldim. Çünkü altıma doldurdum. Aa ver ver. Bunlar candır. O videodan sonra oynamadım arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam üzerinden bayağı zaman geçti ama videodan sonra oynadım mı oynamadım mı hatırlayamadım. Oynamadım ama ya. Oynamadım. Versene. Alamıyorum ben onu diye öbür taraftan mı girmem gerekiyor illa? Ellam. Ha bunlar gelecek. Bu pompalı niye işe yaramadı? He? Direkt yaratığa mı geldik biz? Yo gelmedik daha. Korkuyorum ayol. Şurada bir şey parladı. Ver lazım. Cephane lazım. Cephane topla. Alper gene korkudan çok konuşuyor. Cephane lazım diyorum, cephane harcıyorum. F'ye basmak varken. Oraya gideceğiz belli oldu. 2 tane 3 tane it orada var. Alper tırstı. İnse eğil eğil eğil. O dolu diyor. Sende bir şey var mı? Yok. Yok. Buradan eğile eğile gidebiliyoruz mu bir yerlere? Aklımda deli deli sorular. Tırsın genç Trayze. Eğil oğlum eğil. Evet orada var.
Acayip acayip yerler. Dynamite. Dinamit. Sen. Ne oluyor lan? Kafama bir şeyler düşüyor. Orada yaratık mı var? Orada daha başka bir şey yok mu? Adam verdi, daha ne istiyorsun? Allah'tan belanı mı istiyorsun? Yukarıdan attı herif işte. Abi ne biçim yerler buralar ya. Bura kapı açılmıyor belli ki. Öbür taraftan gideceğiz. Heh. Aradığımız kan bulundu. Evet, buradalar buradalar bir şeyler geliyor. Bir şeyler bir şeyler. Dolu dolu şişeler. Hadi bakayım. Korkunun ecele faydası yok Alper. Git. Tırsma o kadar. Tırsın genç trayze. O dolu. Pampalı doluymuş. Ver. O da dolmuş. Dolmuş otobüs. Taksi. Hey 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 taksi. Bilen var mı şarkıyı? Ayağa kaydı salan. Ayağa kayıp düşmese ben öldüydüm. Ya şaka şaka. O kadar da kolay öldüremezler. Geliyorsunuz mu lan? Duymadınız mı sesleri? O kadar ses yaptık, duymadınız mı? Abi bir sürü ses geliyor, acayip acayip tırsıyorum ben. Hepsi de gülüyorlar. Şu toplanacak bir şey mi? Abi ne güzel olurdu toplanacak bir şey olsa. Bak bıçak bıçak ne güzel şeyler var. Ne yapıyor onlar orada? Ayin mi yapıyor? Samırsam ayin yapıyorlar. Arkamdan bir şey kırıldı düştü. Abi ne tırsıyorum ben bu kadar ya? İnsan gibi bir şey yapmamışlar ki şöyle şekli düzgün olsun. Yok. İnsan gibi bir şey yapmamışlar. Hoş geldin. Niye öyle yukarılardan yukarılardan atlayıp beni daha çok tırstırıyorsun ki? Daha var mı? Yok, onların pek gelişi yok da oraya bomba atsak nasıl olur? <laughs> Ha salak. Bunun adı salaklık. Şuraya bakıp atacağıma. He! Gelin gelin, buradayım ben. Gelmiyorsunuz mu? Heh, bombam bitmiş. Onu kendime vurdum, yanlış yaptım. Şu değil. Aa, hiçbir şeyim yok. Ne güzel. Onlar da ısrarla gelmiyor. Neyse gelmesinler. Ver şurada kıralım. Yanlış hatırlamışım. Pompalı mermisi geride kaldı. Evet, adamlar aşağıda. Bizim yukarıda alacağımız bir şey var mı? Şeyi nerede bizim Gollum? Sonra mı gelecek? Ne yapıyorsunuz lan?
O çukurun içinde mi Gollum? Öldüler. Ölmek ne kelime, parçalarına ayırdım. Şunları bir sökeyim duvardan. Evet. Evet lazımsa kasaba gideceğim. Tamam, bir şey yok. Artık atlayıp zıplayabiliriz. Miço mu? Miço kim lan? Al sana Miço dedi adam. Bir tane kaldı. O da aşağıdaki deli mi? 21 metre ileride diyor. Sporları toplayalım da. Onlar lazım olur. Ya geleceğim de korkuyorum. Başka bir şey görünmüyor mu? Burası gaz. Gaz olması normal tabi de. Abi şey doldu mu? İyi tamam. Çıldırmamız dolmuş. Güzel. Hadi hakkınızı helal edin arkadaşlar. Ha boruymuş daha. Tam yok bir şey. Yanlış alarm. Doğru alarma doğru gidiyoruz ama şu anda. Onlar da mı dolu? Evet. Burada şimdi elemanımız. Ama göstermiyor bize kendini. Öf. Tırstı ben. Füze nerede? Bu da güçlü de. Füzeyle roket atarla daha iyi yok ederiz. Hadi gel. Bekliyorum seni. Abi bana sürpriz yapacağım belli. Dur ya. Pampalı da dursun. Ha geldi. Size dedim sürpriz yapacak belli. Abi bu çok güçlü. Her şeyi de fırlatıyor. Kaçamıyorum ki. Abi öldürecek bizi. Oh be. Son anda. Basıyorum T'ye de basıyorum da can da kalmadı ki. Ha şemsiye varmış sırtında salağın. Lan bunun tipi yok, çuval geçirmiş kafaya, bu yüzünü görmeyelim diye. Galiba sanırsam. Evet çuval gibi bir şey geçirmiş. Pislik. Her şey var üstünde. Şuna bak. Manyak herif ya. Bunu açmamışsın ama. Bunu açmamışsın. Flama bile var.
Manyak psikopat geri zekalı ya. Kafa bacağına da bir şeyler çak. Ne oluyor lan? Çatışıyorlar yukarıda. Pislik. Şuna bak. Biz de bu lastiği arıyoruz. Takacağız arabaya. Bulamıyoruz. Kıçına da slip don giymiş ipince. Tövbe estağfurullah kaç. Osuru mosuru yapıştırır bizi duvara. Çıkış nereden bizim? Oradan değildir herhalde. Ha buradan. Ama karşımıza itler gelecektir mutlaka. Daha devamı gelecek bunların. Gelecek de bir gün gelecek. Emmi çıkabilirsin. Tamam açtım ben burayı. Sonra çık tamam mı? Adamın iskeleti kalmış. Burada vanalar var. Açıp kapatabiliyoruz bunları. Açamıyoruz, kapatamıyoruz. Şu an korkudan neler yaptım hiç bilmiyorum. Ha sandık. Bu değil tabi. Bunu da açacağız da. Şu asıl. Zaten bir taneymiş bu. Öbür chest'te iki taneymiş. Her şeyi toplamışız burada. Güzel. Bir şey bırakmadık. Asansör şurası.
Walker, Dr. Kvasir is still out there, and we have to find him.
Evet. Walker çıkıyor. Bu arada Red Dead Redemption'daki karakterin ismine de Walker demiştim. Bunun adı da Walker diye. Sağır duymaz uydurur. Adamın adı ismi Arthur. Aa, sakın. Hı, kafaya tüp giymiş salak. Hadi bir daha mı dövüşeceğiz arkadaşlar? Bakayım bir daha dövüşeceğiz. Crash yedi az önce oyun. Niye öyle oldu bilmiyorum. Geçen de bir sefer yaptı. Yandık. Gara gara yandık. Böyle olursa olmaz bu iş ya. Doldur şunu. Zor öldürdük demin, bir daha mı uğraşacağız bununla biz? Uğraşalım bakalım ya. Gel lan koca dana. Gelsene. Gelmiyor mu? Ha bitmiş, tamam halletmişiz ya. Tamam halletmiş sayılıyoruz. Tamam güzel. Tamam Pampalı Mustafa dayıyı çektim. Evet bunu falan toplamıştık. Asansöre binmiştik. Crash yeme ne olur ne olur. Ne olur bitsin bitsin ne olur hadi hadi. Tamam sağ ol. İki sefer oldu. Ben eski ekran kartımı da bu oyun yüzünden yakmıştım. İnşallah öyle bir şey olmaz. Amin. Bu seferki ekran kartım güçlü gerçi ama. Öbürü de fena değil yani. 2 GB 128 bitti. Şey 2 GB 256 bitti pardon. Şeyindi Asus'undu. R kaçtı o ya? R serisinden de R7 miydi? Öyle bir şeydi galiba ya. Aracım nerelerde? Aracım nerelerde? Ha, araç gitmiştir. Oyundan çıktık girdik ya. Düştük ya oyundan. Çağıracağız. Bir şey daha yapalım ya. Bir görevde şurada bir soru işareti vardı. Nerede o? Yakın o. Arkamda. Arkamda bir soru işareti var. Kule değildir inşallah. Şuradan bir sesler alıyorum. Araçlar mı geçti?
Doğru işareti şurası. Şey mi var burada? Garaj. Adam da vardır. Yok mu? Aa yok. Aa yok. İyi yaşa oğlum.
Ben de gör.
Samırsam garaj. Garaj yazdı zaten. Sanmana gerek yok.
Sentient life form approaches.
Geldim geldim çocuğum. Bakacağız sana. Ne satıyorsun sen? Evet demin drone'um yoktu. Patlayıcım da yoktu. Evet. Alalım. Epicini alalım. Sen necisin? Al bulunsun ya. Tamam, onu da doldurduk. Paramız daha çok da. Şunlar daha ne olduğundan emin değilim. Tabi Arc Chest falan filan interminal. Nanorite Buster. Bilemedim. Sen neydin? Hadi bizden bu kadar. Biz göreve akar. Ama nereye akalım? Bandit ele geçirelim mi? Şu ne? Boombox mu? Boombox. Okunuşunu nasıl okuduysam. Ha, yok et diyor. Bizim işimiz. Yok etmek bizim işimiz. O zaman neyi çağırıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Ben pek emin değilim. Nerede o? Heh, bunu çağırıyoruz. Geldi. Aman bire deryalar. Kanlıca deryalar. Hadi bakalım. Sen nesin orada? Lan yeşil bir arabaymış. Çıksaydın ya. Hıyar ne saklanıyorsun orada? Ben ateş edince mi çıktın? Manyağın çocuğu. Bir şeyleri patlattık ettik orada ama. Burada kimse karşı koymuyor. Koymasın da. Varmış ya işte buradalar. Bu da büyük kolaylık oldu değil mi arkadaşlar? Sen de öl. Durur musun artık araba? Hadi kolaylık olmasın diye geldim. Çoğunu öldürmüşüm gerçi. O salak yukarıdan mı düştü az önce mal gibi?
Sen nesin öyle? Niye kırmızı yanıyorsun? Aa, bumerang atmışım. Sen öl. Sen de öl. Sen yanındaki sen de öl. Ölme daha. Şek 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 mi? Sensin o eşek. Kapısı açılmıyor. Kapısı açılmayan yer yapmışlar. Aa dur. Ne güzel ses çıkarıyordu. Bomba da atıyorlar bunlar. Vay. Bomba da mı atıyorsunuz siz? Al sana bumerang. Ama gitmedi oraya kadar. Ya şununla birini öldüremeyeceğim ben ya. Allah salak Alper. Yokmuş. Yokmuş değil de yanlış şey atıyorum. Hoş geldin. Ne yapıyorsun lan sen deli manyak? Tipe bak. Tipe gel. Şunları patlatacağız işte, olay bu. O dibinde adam vardı, niye ölmedi o? Şu mesela gelirken orada niye ölmedi? Gördüm seni. Abi niye bomba atıp duruyorsunuz siz ya? Sana bunu atacağım. Bakalım neler olacak. Al. Evet tarıyor. Devam et. Tara tara. Sen çabuk öldün. Bir boka yaramıyorsun demek ki. At gitsin şunları ya. Kırmızı iyidir. Candır. Seni pompalayla öldüreceğim. Sana dedim seni pompalayla öldüreceğim diye. Ne oluyor lan? Bik bik yapıyor. Salak. Bik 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 yapıyor. Gebereceksen geber. Abi nedir ya, mor mor ışıklar, mavi mavi, pembe pembe her yer. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Tövbe estağfurullah. Patlıyorsunuz mu lan siz? Patlıyorsunuz mu deyip dibinde pompalı da sıkıyorum. <laughs> Bir daha geldi. Gel. O heyecan yaşıyor kendi kendine. Aç kapıyı. Açsana çocuğum. Tamam sağ ol. Açık kalsın kapı. Kapı kapanmasın. Şişeyi vurdum. Bacak mı bunlar? Kol, bacak, kafa, gövde her şey var. Arka tarafta da olması lazımdı patlatacağımız. Ha, şurada arkada var. Yeşil yeşil görünüyorlar. Bu tarafta var. Aşağıdan var. Yerin altına nereden ineceğiz ki?
Hadi bilmece bulmaca. Dil üstünde kaydırmaca. Hadi bakalım. Buluruz da. Biraz zaman alabilir. Burası mı açılıyor acaba? Ha, şurada bir düğme var. Tamam, buldu buldu. Alper kendi sordu, kendi buldu. Birileri de çıkacak oradan şimdi. Bakayım. Tüpler aşağıda. Abi ben de sakata gelmeyeyim. Kaç kaç. Patlar onlar şimdi. Hadi. Yaklaşınca patladı it. Kopek. O ne orada ya, yeşil yeşil. Merak da yaptım şimdi. O ne lan? Oğlum ne oluyor? Anca mı patlıyorsunuz? Gerizekalı ödüm patlattı. Topla topla. Tırpanlarım ben buraları. Yukarıda gidecek yer var. Zaten şuradan çıkılıyor. İlla tutunacağız arkadaşlar. Atladık işte, tutun. Ah canım, ben seni mi öldürdüm? Bakayım tipe. Tipini sevdim. Bacağı macağı kopmuş. Kafan niye kopmadı? Ne diyorsun lan? Duymadım. Bir daha söylesene. Kafası yok, söyleyemez. Onun kafası yok. Aletler nerede? Patlatacak şeyler. Şuranın içindeymiş. Tamam, bir dolanalım da. Çöp toplayayım ben bir. Burada yok. Vuramadım. Şu patlıyor. Almıyor. Seni alıyor. Güzel. Tankım duruyor. Tankı unutmuştum bile ben. Böyle tepeden giriş yok değil mi? Önce ona bakayım da. Sen de doluymuşsun. Adam. Olma mı? He! Sizi öyle patlatıp çıkarsaydım keşke. Motor parçası. Güzel. Pembeli morlu falan ama olsun. Güzel. Öldün mü sen? Öldün mü? Kafan yan mı yatıyor? Patlamıyor mu senin kafan?
Ağzının kenarlarını kesmiş şey gibi. Neydi adamın ismi? Joker gibi. Burayı temizledik mi biz ya? Bir tane kalmış konteyner da. Bilemedim. Tabancayı falan güçlendirmiştik bu arada. Sağ tıkla tabii daha güçlü vuruyor. O pembelerden bir tanesi buralarda bir yerde mi acaba? Geçmişimdir. Geçen videoda montaj yaparken gördüm yine böyle benzinlik. Şurada konteyneri bırakmışım. Dibinden geçmişim böyle. Şurada konteyneri bırakmışım. Kör işte insan. Görmedim bazen görmüyor. Körlüğü tutuyor bazen. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone değilseniz abone olmayı, yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.